Fearless T V'nin yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere Shadow Fight iki serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben Arda. Hemen başlayalım. Menü. Ee, şuradan devam ediyorduk herhalde savaştan. En son orada kaldık. Hemen devam ediyoruz arkadaşlar. Ha pardon, bu değil, özür dilerim. Deneyelim bakalım. Satın al. Güzel bir şeye benziyor. Evet. Ee, daha yeni başladık oyuna. Hemen devam edelim. Etap üçten devam ediyoruz herhalde. Şu hacı ile oynayacağız. Jester'la. Hadi bakalım. Round bir. Başla abi. First strike vurduk. Bir first daha. First demeyeyim yani, bir vuruş daha. Oo, vuramadık. Herif çok iyi kaçıyor. Oo, çok iyi vurduk. Bir vuruşta. Aa, herif bize vurdu şimdi. Oo, herif yatırdı. Herif yatırdı hocam. Bir dakika. Bir dakika. Hop, şöyle bir yumruk. Of. Of, çok iyi vurduk. Çok iyi vurduk abi. Herife son çaktığımız çok iyiydi. Çok iyiydi hocam. Evet, eski videomuzda e, belirlediğim like sayısını biliyorsunuz geçmiş. Teşekkür ediyorum. Bu arada. Oo, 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 oo. Lan lan ne oluyor? Oha. Oha. Yuh. Herif bizi aldı bitirdi ya. Round üç, son round. Konuşmaya daldım biraz. Dövüşemedim. Oğlum bak. Oğlum bak. Oğlum bak. Oğlum bak. Sen kime iş koyuyorsun la? Biz var ya. Biz var ya kimiz biliyor musun sen benim kim olduğumu? Biliyor musun lan sen? Hı? Gel buraya gel gel. Gel hele gel gel gel. Oo, oo. Çekil ona bıçağın üstünden. Sana vururum abi böyle. Bıçağın üstünden çekeceksin. Tamam mı? Şöyle bir tane koyarım sana. Ölürsün. Evet, Jester'da yendik. Ee, sıradaki <clears throat> rakibimize geçiyoruz. You win dedi. Evet. Ee, F P S çok düşük diyor. Grafikte salla. Evet diyelim, asla. Kavga diyelim. Dördüncü etaptan devam edelim. yirmi dört etap var. En azından bir iki üç etap bölüm geçelim. Birinci etapı bitiririz herhalde. Yani birinci bölümü. Bakalım. Iron'la oynuyoruz. Gelişmemiz de lazım. Hem ee, dövüş bakımından of, hem de zırh bakımından. Of, çok iyi. Vur abi. Sen Iron'san biz de iyi yumruğuz kardeş.
Abi vur işte ya. Oo, iyi vurdu. İyi vurdu. Vuramıyorum ki adama. Oo, çok iyi. dört combo. beş combo. Alt hard vurduk. Çok iyi. Bu arada kendimi karıştırıyorum herif ya. İkimiz de yumruk aldığımız için. Bir daha vursam aldım herifi. Aynen. Aldım. İkimiz de yumruk aldığımız için yumruk silahı. Göremiyorum yani herifi. Hadi bakalım. Bu arada arkadaşlar e, haftada bir videomuz facecam'li olacak. Düşünüyorum. Bakalım inşallah. Bilgisayar açıp onu tabi birleştirmem lazım videoları. O yüzden biraz zor olacak ama olacak. Merak etmeyin. Olacak. Evet, beni yere yapıştırdı herif. Bu arada sen kimi yere yapıştırıyorsun oğlum? Sen kimi yere yapıştırıyorsun lan? Biz var ya adamı öldürürüz ha. Ne oldu lan? Direkt. Ne oldu? Saldırıyordun az önce. Ayrım mısın nesin? Aklını alırım adamın. Evet, beşinci etapa geçiyoruz hemen. beşinci bölüm mü oluyor, etap mı oluyor? Yine mi bu karı ya? Her neye geçiyorsak. Son bir etap bundan sonra arkadaşlar. Sonra videomuzu noktalandıracağız. Of. Critical. Ablacığım bak. Şşş. Oğlum bak. Sana vururum böyle. Of. İyi vurdu. İyi vurdu ablamı, ablamız. Sen kime vuruyorsun? Sen kime vuruyorsun? Hop. Lan oğlum ben niye vuramıyorum buna ya? Niye vuramıyorum ben bu ablaya? Abi kendini çok iyi savunuyor gerçekten kadın. Beni mi yere yapıştırdı o? Yok, ben yapıştırdım da. Heh, tamam, yendik. Evet, birinci şey bizde round. İkinci round'a geçiyoruz. O first strike o vurdu. Bonusu o aldı ama biz arkadan böyle vururuz ha. Sen kime at yapıyorsun? Hı? Lan kadın beni aldı. <coughs> Aldı. Kadın beni aldı. Evet, round üçe geçtik arkadaşlar. İnşallah bu round'u alacağız. Hop. Bir fake attı.
Oo, iyi vurduk. İyi vurduk. Gel la buraya abla. Biz var ya, oo. Abla iyi vurdu. Of. Biz de iyi vurduk. Oo, iki. üç. Oo, abla vurdu. Abla iyi vurdu. Aa, abla iyi vurdu be. Abla bizi alacak gibime geliyor arkadaşlar. O iki vurduk. Üçüncü geldi. Ve ablayı aldık. İşte bu. Ne oldu lan? Thor. First Strike. dört mü veriyor ya First Strike'a? Çok az veriyor. Evet, şöyle bir bakalım. Evet, starter paketi. Ee, bin. Sonra diyelim. Tamam. Evet, üçüncü seviyede yükseldik. Şimdi menü. Bakalım neler açıldı. Alabiliyorsak birkaç tane bir şey alalım. He-Man. Hmm, ya, değiştiremiyor muyuz bunu ya? Şu, şuraya bakalım, göğüslükler. Koni şapka. Başka? Neymiş? Kendo maskesi. Miğfer. Miğfer yüz seksen lira. Kendo maskesi. Kaç lira? Bu yirmi lira. Şunu alalım ya. Güzel bir şey benziyor. Satın al. Ee, başka ne var? Zırhlıklardan. Eski deri ceket. Bunu alalım. Kaftan. Şimdilik bunu alalım. Ee, tamam. Geç ya. <coughs> Kusura bakmayın arkadaşlar, biraz hastayım. Evet, etap altıya geçtik. Turnuvadayız. Etap altı veya yedi oluyor herhalde. Tam bilmiyorum. Evet. Madman ve Gölge. Tipe bak, adamın tipi de bir ilginç ya. Kafamızda bizim zırh var ha. Hop. First. Aa, ben o mu, o mu vurdu first strike'ı? Oo. Adam onun aklını alır ama. Kafana yumruğu yapıştırın. Bir dahakine öyle akıllı ol, tamam mı? De yirmi kafana vurdurtma seni. Kafana indirdim bir tane yumruğu. Şöyle kaçalım da o da kaçsın arkadaşlar. Kafana yumruğu indiririm ha. Onu vururum. Ağzının üstüne bir tane. Bak. Bak. Sen kime yumruk atıyorsun koçum?
Bir dakika, benim adam çıldırdı. Heh. Şöyle. Oo, iyi vurdu, iyi vurdu. Tebrikler. İyi vurdun ama biz alırız. O oyunu biz alırız hocam. Evet. Lan burnum tıkandı ya. Sesim de bir garip çıkıyor zaten. Hadi bakalım. Of, çok iyi vurduk. Hit, headit, head. Critical. Sana critical çakarım ha. Adam olacaksın. Şöyle vururum. Of, çok iyi vurduk. Herifi dümdüz ettik ya. Tekmeyle bitireceğim. Tekmeyle bitireceğim. Ha, tekmeyle bitirdim, aynen tekmeyle bitirdim, tamam. Evet, kolay arkadaşlar şu anki bölümler. Size bölümleri de göstereceğim. Şu anki bölümler kolay. Evet, geçelim şöyle bir. Ee, başka onu daha biliyorum. Daha fazla diyelim. Sonra diyelim ya. Ee, şöyle yerler var arkadaşlar. Hayatta kalmayı da yapalım. Ondan sonra bitirelim videomuzu. Evet, o herif iyi vurdu. Ninja. Ulan ninja. Senin kafana buna vur. Oo, ninja bizi alacak. Ninja bizi alacak diyecektim. Ninja sen kimsin ya? O ninja. Sen ninjaysan biz de gölgeyiz koçum. Sen ninjaysan biz de gölgeyiz. Yani gölgeyle kolay bir karakter değil. Tamam mı? Gülüm. Hı. Gel bakayım buraya. O iyi vurdu. Ninja iyi vurdu. Kılıcı iyi kullanıyorsun ama ben daha iyiyim. Evet. Ne oldu lan? Trek. <clears throat> yirmi saniyede maçı bitirdik. Evet. Round iki. Gel bakalım. Benim enerjim niye dolmadı? Anla, anla. Benim enerjim niye dolmadı ya? Tamam neyse, şimdi eşitlendi. Sıkıntı yok. Sana yirmi lan dalarım ha. Sana tekmeyle dalarım. Oo. Lan oğlum bu bitemeyecek. Herif bizi alacak bence. Ben en iyisi bitireyim. Tekmeyle alacaktım da herif bizi alacak benden önce. Tamamdır. Evet, kazandık büyük ihtimalle. F bir o round üç mü? Devam ediyor mu ya bu yarış bir şey böyle?
Oo, çok iyi vurduk. Çok iyi. Devam ediyoruz. Oo, oo, dönerek vurduk ya, çok çok iyi oldu. Oo. Oo, lan. Çok iyi. Hı, bitti. Bitti. İnşallah bitmiştir. üç roundda bitmiştir inşallah. Round dört mü var ya? Kaça kadar gidecek bu? Ölene kadar mı gidecek ben? Ne yarışmış böyle? Oo, first strike. First strike, first strike. Acaba ben ölene kadar mı gidiyor bu ya böyle? Critical vurduk. Çok iyi. Oo. Ben büyük bir ihtimalle ölene kadar arkadaşlar bu. Bilerek ölmeyeceğim. Adam beni öldürebilirse öyle öleceğiz. Bitti. Yani bitti, inşallah bitmiştir ya. Üf. İnşallah bitmiştir. Round beş mi? Al öldür beni al. Ben öleceğim ya bu adamı. Öldür ya. Üf. Öldürsün de beni yani, böyle olmaz. Öldürsün beni bu herif ya. Öldürmeyi bile beceremiyor ya. Üf. Devam değil de. Bilerek bekliyorum şu an arkadaşlar. Öldürsün diye. İstesem şu an bile alırım ben bu adamı ama. Ben öldürmek, ölmek istiyorum. Tamam, öldürdü. Piştir inşallah round ya. Yoksa çıkacağım. Hadi. Keser ve yaralar. İlk kez yenildik bu oyunda da bu arada. Sonunda. Tamam, geçelim. Evet. Evet arkadaşlar, bugünlük de bölümün sonuna geldik. Bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar.